Merhaba arkadaşlar, ben İsa Gülcü, YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Malum Ramazan ayındayız. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir önceki değil iki önceki videomda görmüş olduğunuz beshanemin tanıtım videosunu atmıştım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel fikirler, çok güzel yorumlar geldi. Çok büyük bir destek geldi videoya. Büyük bir izlenme oldu. Fakat herkes, büyük bir kesim şunu istedi benden. Maliyet detayını 50 bin lira olarak verdim. Kabataslak olarak da anlatmıştım. Fakat büyük bir kesim maliyetinin detaylarını açıklar mısın dediler. Ben de bu yüzden beshanemin 50 bin TL'nin kalem kalem parça parça bütün maliyetinin detaylarını açıklamak için böyle bir video yaptım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz hemen videonun altında kırmızı abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdi gelin hep beraber fazla uzatmadan bu beshanenin, yani 50.000 TL'nin maliyetinin detaylarına geçelim arkadaşlar. Evet, tekrardan beraberiz arkadaşlar. Ta inşaata başlamadan, hatta temele bile başlamadan önce not tutuyorum. Gel şöyle Burak. Gördüğünüz gibi ahırın bütün giderlerini tek tek, işçiliğini vesairesini, bütün giderlerini bu şekilde not tuttum arkadaşlar. Ta başladığımız tarihten itibaren şimdi sizlere tek tek kalem kalem arkadaşlar bu ahırın maliyetini açıklayacağım. Öncelikle arkadaşlar inşaata 2020 yılının 11. ayı 27'si, yani 27 Kasım'da başladık. Konuşmuşuz, hatta 27 Kasım'da karar vermişim. 30 Kasım'da ustalarla 27 Kasım'da konuştum. 30 Kasım'da arkadaşlar inşaata başladık. Yani 2020'nin 30 Kasım'ında inşaata başladık. Yaklaşık 5 ay önce. Ve inşaatın bitimi de arkadaşlar 27 Ocak. Yani tam 2 ay sürmüş neredeyse. Evet arkadaşlar, geçelim maliyetlere. Öncelikle arkadaşlar bu bulunduğumuz yer bahçeyi biliyorsunuz daha önceki videolardan. Altı biraz ıslak toprak zemin, hatta çok çamur oluyor yağdığı zaman. O yüzden ben buraya arkadaşlar ilk başta 4 kamyon malzeme getirttirdim. Altına kalın malzeme serdirdim arkadaşlar. Ahırın olduğu yere yaklaşık 140 metrekare kadar yer. 4 kamyon malzeme getirdim arkadaşlar. Bu 4 kamyon malzemeye, kamyonu 300 TL'ydi arkadaşlar. 4 kamyon malzemeye ben 1000 TL verdim. 1200 TL'ydi. Getirttirdiğim hafriyat şirketi tanıdığımızdı. Bana 1000 TL'ye 4 kamyonu getirdi. 4 kamyon malzeme, temele ve 1000 TL arkadaşlar. Bu birinci kalem. Ondan sonra arkadaşlar demir aldım. Bütün inşaatın malzemesi için. Demire 3000 TL verdim arkadaşlar. Komple bütün demirlerine 3000 TL verdim. İnşaatta işte temelde kullanılan, direklerde kullanılan demire hatta arttı biraz. 3000 TL demire verdim arkadaşlar. Bundan sonra temeli arkadaşlar 20 metreküp 20 metre beton aldım arkadaşlar. Tam denk geldi temel için 20 metreküp. O zaman bahsettiğim işte Kasım zamanı. Şu anda hemen hemen 15-20 lira üstüne zam koydular arkadaşlar. Metreküpü 230-235 liraydı ben aldığımda. Şu anda 250 lira falan yani 250 TL metreküpü. Ben 20 metreküp temel almıştım o zaman. Bana arkadaşlar 5000 liraya beton geldi. 5100 TL beton geldi. 5000 TL betona verdim arkadaşlar. Bundan sonra çiviyi erken aldım zam gelir diye, çünkü yılbaşı yaklaşıyordu arkadaşlar. Her şeyi o yüzden bir an evvel almak istedim. Yılbaşında zam geleceği için. Arkadaşlar 400 TL'de çivi aldım. Yaklaşık 40 kiloya kadar çivi almışım. Bunların bayağı bir arttı. Ama 400 TL çiviye verdim. Bu da bir kalem. Bundan sonra arkadaşlar temeli bitirdikten sonra, temeli attıktan sonra çimento ve kireci aldım arkadaşlar ustaların söylemesiyle. 30 çimento ve 30 torba çimento ve 10 torba kireç aldım arkadaşlar. Buna da 740 TL verdim. Daha sonrasında dedim temeli hazır betonla attık. Tuğlalar ördükten sonra da yan direkleri ustalar kendileri attılar arkadaşlar. Tekrardan bir daha pompa vesaire getirip ekstra maliyet vermemek için ustalara attırdım direkleri. Bunun için de arkadaşlar 4 metreküp çakıl istedim. Çakıl getirttirdim. Buna da 320 TL verdim. Metreküpü o zaman 80 liraydı. Daha sonrasında işte sıvadır vesaire tuğlaların örülmesi için 2 metreküpte kum almışım. 150 lirada 2 metreküp kuma verdim arkadaşlar. Ve buraya arkadaşlar duvarları görüyorsunuz. İki bölmeden arkada samanlık olan kısmı da var. 2600 adet tuğla aldım arkadaşlar. O zaman 85 kuruştan falan aldım. Bir tuğla 85 kuruş falandı. 2600 adet tuğla gitti buraya arkadaşlar. 2400 TL tuğla parası vermişim. 2400 TL'de tuğlaya verdim arkadaşlar. Şimdi böyle biraz hızlı anlatıyorum. En sonunda size tablo şeklinde göstereceğim. Daha sonrasında tuğlası örüldü arkadaşlar. Duvarlar falan bitti. Temel de bitti. Çatıya geçtik. Yani çatıya geçmeden önce 10 tane direk aldım arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz direkleri aldım. Hayvanların önüne. Bu direklere de arkadaşlar tanesi 100 liraydı. 1000 TL'de bu direklere verdim. Direklerden sonra çatıya geçelim arkadaşlar. 4,5 metreküp ağaç istedi benden ustalar. 4,5 metreküp ağaça da arkadaşlar 5800 TL verdim. O zaman metreküpü ağacın 1200-1300 lira falandı, öyle geliyor. 5800 lira ağaca verdim arkadaşlar. Çatıyı gördüğünüz üzere Ondan sonra ağaç çakması bitti vesaire. En sonunda arkadaşlar kiremite geldi. Ustalar 140 metre, normalde alan 120 metrekare çatıyla beraber çatı işte eğim olduğu için arkadaşlar kod falan filan 140 metrekare, 140 metrekare hesapladılar. Bana kiremit 6000 TL'ye geldi arkadaşlar. 140 metrekare yere kiremitte 6000 TL tuttu. 6000 TL'de kiremite vermiş oldum. Ve sonunda kaba inşaat bittikten sonra, kiremiti kapattıktan sonra arkadaşlar, ahırı kapattıktan sonra, beshanemizin üstü kapandıktan sonra suluktur, su tesisatının malzemelerini aldım. 10 adet suluk aldım. Plastik suluk aldım. Tanesi 85 TL'ydi o zaman. Şu an büyük zam geldi. Yani şöyle söyleyeyim, ben plastik kullanıyorum arkadaşlar. Eski ahırımda da plastik kullanıyorum. Öbürü demirlerini neydi? Krom muydu? Granit miydi? Her neyse demir olan arkadaşlar paslandığına denk geldim birçok yerde. O yüzden ben onlardan almıyorum. Eski ahırda da plastik kullanıyorum. O yüzden buraya da plastik aldım. Buraya da plastik takacağım. 10 tane aldım. Onlara da arkadaşlar tesisat malzemesi vesaire 85 tane tanesi. Bana 1000 liraya da su tesisatının malzemesi geldi. En sonunda da hepsi bitti arkadaşlar. Şu yanlar, alınlar, Burak gösterir misin yani boşluk olan yerleri, alınları. Oraları arkadaşlar kapatmak için tahta aldım. Ustalar benden 1 metreküp tahta istediler. 1 metreküp tahtaya da arkadaşlar 1300 TL verdim. Ve bu şekilde inşaatımızın malzemesi bitti arkadaşlar. Şöyle bir özetleyecek olursak, kaba taslak olarak malzeme, mali detayı bu şekilde. Temeli arkadaşlar 1000 TL temelin altına malzemeye verdim. 3000 TL demire, 5000 TL de betona verdim. Yani temel bana aşağı yukarı arkadaşlar 9-10 bin liraya mal oldu. 9 bin liraya mal oldu. Ondan sonra arkadaşlar tuğlası, direkler, kum, çakıl, çimentosu vesaire arkadaşlar. Bunlar da bana hesaplıyoruz. Bunlar da bana yine bu arkadaşlar 10 bin liraya buldu. Çatıya kadar olan kısım, temelle çatı arası, yani bu direkler, işte tuğlası vesaire, sıvası, her şeyi çatıya kadar olan kısmı da bir 10 bin TL tuttu. Çatıya gelelim arkadaşlar. Çatıya 6000 TL buradan, 6000 TL'de kiremidi 12. Arkadaşlar 13-14 bin lirada çatı malzemesi tuttu komple. Bu şekilde arkadaşlar kaba taslak olarak Temelden çatı, temel, ara gövde ve çatı komple 35-36 bin lirayı buldu arkadaşlar. Ve ben 14.000 TL'de işçilik verdim arkadaşlar buraya. 14.000 TL işçilik verdim. Yani dediğim gibi 30-35 bin TL arası. Hani kabataslak söylüyorum. Tek tek kalemleri açıkladım ama kabataslak olarak aralarda unutmuş olduğum vesaire, işte gidip malzeme getirme, kendim getirdim traktörle, mazot parası vesaire. Bunlarla beraber 30-35 bin TL malzeme parası vermiş oldum. 14.000 TL'de arkadaşlar işçilik parası verdim ustalara. Yaklaşık 2 ay sürdü. Belki o videoda görmüşsünüzdür. Yağmur yağdı, kar yağdı, kaldı. Çok uzun süre giremedik buraya çamurdan falan filan. En sonunda 2 ay sonra bitti. 2 ayda bitti inşaatımız. 14.000 TL'de işçilik verdim. Toplamda bana 45-50 bin TL mal oldu arkadaşlar. İnşaatımın, beshanemin, büyükbaş hayvan çiftliğimin mali detayları bu şekilde. Videonun sonunda bu anlattıklarım belki hızlı bir şekilde geçtim arkadaşlar. Size tablo olarak tek tek yazılmış bir şekilde göstereceğim. İnşaatın detayları bu şekildeydi. Mali detayları. Herkes çok istemişti. Yorumlara yazmışlardı detayları açıklar mısınız diye. Detaylar bu şekilde arkadaşlar. İnşaatın projesini isteyenler de var arkadaşlar. Bana özelden yazanlar olmuş. Yorumlara yazanlar da var. İnşaatın projesini istediler. Arkadaşlar ben burayı bir proje çizdirerek yapmadım. Şöyle hani ben kafamda bir taslak düzenledim. Ustaya bunu anlattım. Net bir proje çizmeden kaba taslak olarak burayı yaptık. Çünkü ben üzerinde oynamalar yaptım, beğenmediğim yer oldu, değiştirdim vesaire vesaire. O yüzden bir proje üzerinden gitmedim. Ama çok isteyen olduğu için yine bir kaba taslak kendimi proje hazırlatacağım arkadaşlar. Bunu isteyen arkadaşlara yollayacağım. Çünkü bana özelden ulaşmışlar. Belki bunun için de bir video çekebilirim. Proje içinde bunu da ulaştıracağım arkadaşlar inşallah. Dediğim gibi beshanemizin, büyükbaş hayvan çiftliğimin mali detayları bu şekildeydi. 50.000 TL bulmuştu dedik. Daha önceki videolarda mali detaylarını açıkladım. Çok istemiştiniz. Emek veriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmadıysanız hemen videonun altında kırmızı abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere.